Tamam mıyız? Dayanışma.
Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Başkanı Abdülkadir Geylani Taş, Adıyaman'da yapmış olduğu hayır çalışmalarından ötürü Sümeyye Selvican Şafak'a teşekkür plaketi takdim etti. Yapılan yardım çalışmalarının takdire şayan bir çalışma olduğunu dile getiren Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Başkanı Abdülkadir Geylani Taş, Sümeyye Hanım'ın son yıllarda Adıyaman'da birçok ihtiyaç sahibi ailemize ulaşarak hepimizin takdirini kazanmıştır. Özellikle mahalle muhtarlarımızı kale alıp mahallelerde yapılan yardımları muhtarlarımızla ortak bir şekilde yürütmesi bizleri ayrıca mutlu etmiştir dedi. Ramazan ayında gıda kolileri, bayram öncesi kıyafet yardımları, Kurban Bayramı'nda et dağıtımı gerçekten takdire şayan çalışmalar dedi.
Sağlarım. Toplu yaptığım yardımlarda da e, ulaşamadığımız
Sümeyye Selvican Şafak ise duyduğu mutluluğu dile getirerek şunları söyledi. Adıyaman'da yardım çalışmalarımızı imkanlarımız dahilinde sürdürmekteyiz. Yapmış olduğumuz çalışmalarda muhtarlarımız değerli vakitlerini bize ayırarak bizimle birlikte ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza yardımlarımızı en güzel şekilde ulaştırmamıza vesile oluyor. Muhtarlarımızın yanımızda olması çok önemli çünkü gittiğimiz mahallede gerçekten ihtiyaç sahibi kim varsa en iyi muhtarlarımız bilir. O nedenle muhtarlarımız sayesinde yardımımız gerçekten sahibine ulaştırmanın manevi huzurunu yaşıyoruz. Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Başkanımız Abdülkadir Geylani Taş başta olmak üzere muhtarlarımıza teşekkür ediyorum. Konuşmaların ardından Adıyaman'da yapmış olduğu yardımlardan dolayı Adıyaman Muhtarlar Federasyonu Başkanı Abdülkadir Geylani Taş, Sümeyye Selvican Şafak'a teşekkür plaketi takdim etti.
Tamam mıyız? Dayanışma.